Selam Salih, bize biraz kendinden bahseder misin?
Tabii, adım Salih İzbul, 24 yaşındayım. Sakarya Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümü mezunuyum. Kendi işimi yapıyordum. Ara verip Malta'ya dil eğitimine geldim şu anda.
Peki neden Malta'yı seçtin?
Malta'yı seçtim çünkü Avrupa vatandaşlığım olduğu için vize problemim olmuyordu ve maliyetler açısından da en uygunu Malta olduğu için.
Okul ve konaklamadan memnun musun?
Okul ve konaklamadan memnunum. Ace okulu zaten gayet ilgili. Hem resepsiyon hem akademik ofisi olsun gayet ilgili. Konaklamada da memnunum. Yani ev temiz ve düzenli olarak temizleniyor. Bunlar benim için en önemli şeyler. Bu konuda da memnunum yani.
Teşekkürler. Peki son sorumu soruyorum.
Tamam.
Neden Wayout?
Neden Wayout? Şöyle birçok firmayla görüştüm ama Wayout en samimi ve en ilgili olanıydı. Neredeyse birebir ilgileniyor. Hem Cem Bey hem Sezer Bey. Bundan dolayı Wayout firmasını seçtim.
Çok teşekkür ederiz. Sana başarılar dileriz.
Teşekkür ederim.